Gözlerimiz Barış Arduç'u arıyordu. Barış Arduç da orada. Barış Arduç tüm endamıyla tek başına suya giriyor önce. Bu esnada kızı Şanase geliyor babasının yanına. Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken öz dikəni və sosial media sevgilisi Elçin Sanqo ilə aşk dolu pozlar paylaşdı. Özdikənin annesi isə çifin mutluluk pozlarına yeni bir imaj läklədi. Annesinin paylaşımını görən Özdiken isə bir aniklesi idi ifadələr kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne, üzdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp "Hep mutlu olun çocuklarım" notu yazarak yeni emoji'ler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan üzdiken ise "bir anne klesi diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.